Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi Kasım Pazar Adana yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, bugün akşam koşusunda Adana'da yedi koşulu bir programımız var arkadaşlar. Yani tek altılı bir program ama gündüz İzmir'de dokuz koşulu biraz da kalabalık olan yarış programımız var, çift altılı. Her iki programımız yayında, akşamleyin de Allah nasip ederse bir Aquadet Amerika yarışımız olacak arkadaşlar. Tabi arada sırada arkadaşlar short videoları da e, yüklenebiliyormuş. Ben onları bilmiyordum da artık yeni yeni öğreniyorum. Arada sırada böyle şablon paylaşımları olabilir. E, sizlere en azından daha faydalı olur diye e, onu da yapacağım. Hani ayrıca short e, kısa böyle bir dakikalık işte otuz saniyelik e, en azından şablon paylaşımları da yapacağım. Onu da bilgisini vereyim arkadaşlar. Fazla da sözü uzatmadan hemen yarış programımıza geçelim arkadaşlar. Dediğim gibi yedi koşu var ve birinci koşumuz saatler on sekiz otuzu gösterirken Meydan üç yaşlı Arapların bin dört yüz metre kum yarışıyla ilk startımızı verelim. Tabi burası yedili saf, e, yedili plasenin de ilk ayağı sekiz tay arasında koşacak olan bir yarışta bir nolu Özgün Taş, Özgün Han temsilcisi e, yapmış olduğu çalışmalarıyla bence son iki yarışındaki güzel e, iki tane ikinciyle Yakup Aras'la zaten galoplarında da genelde e, bu apranti kardeşimiz var. E, iyi uyum sağladığı için bence kazanmaya da bir hayli yakın. O yüzden bir nolu Özgün Taş, e, Yakup Aras'la tek olarak önereceğim yedili plase ve üçlü ayağım, ayağımızın başlangıç ayağında. Günün ikinci koşusundan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Ve ikinci koşumuz e, altılı ganyanın birinci ayağı handikap on beş aprantilere mahsus dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metre kum yarışında on bir safkan arasında koşacak olan bir yarışta dokuz nolu Göl Alan. Bu Tamer'in oğlu temsilcisi Mehmet, Mehmet Kıyak diyoruz ama Mehmet Kıyakçı herhalde. Evet, Mehmet Kıyak'la start alıyor. Safkan'ın genel durumu oldukça iyi. iki aylık arada Safkan'a iyi yaramış olsa gerek. Çünkü iyi hazırlıklarla bu yarışa katılıyor. on bir nolu Feza Can, bu Özgün Han temsilcisi. E, bu kardeşimizin ismine bakalım. Mehmet miydi? Evet, Mehmet Akgöz'le start alıyor ve genel performansı iyi gözükenler arasında. beş nolu Ferhat Baba, Yaşarcık temsilcisi olan Safkan'da Kadir Demirel'de yine iyi bir form yakaladı. dört nolu Büyük Kahraman, bu Atik Bey temsilcisi Mehmet Nuri Sunkar'la yine güzel performansıyla burada da kesinlikle ön planda. Ve bir nolu Dobi, bu, bu safkana dikkat edelim, bu koşan hafif temsilcisi Tamer Bali ile ağır kilosuna rağmen en azından bu grupta her zaman tehlikeli işler yapabilecek bir safkan. dokuz on bir beş dört bir bu beş safkan benim bu koşu için sıralama oldu. Günün ikinci ayağına geldik. Handikap on altı dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışına. on safkanda yer almış olduğu koşuda on nolu Lucifer, bu Fair Sun temsilcisi Mücahit Bayır'la bomboş kilosuyla ve bu aralar yakalamış olduğu güzel formuyla da benim ilk sırada şanslı gördüğüm isim.
Altınoğlu Cülük Aprov temsilcisi Kocakay'la start alıyor ve safkanın genel görüntüsü de oldukça iyi. Bu aralar güzel bir form yakaladı. Bir nolu Çilkeleş, bu Maximus Denim temsilcisi Kadir Demirel'le yine istikrarlı ve formda. sekiz nolu Narlıca Güzeli, bu Yonaguşka temsilcisi Uğur Temur'la yine uygun kilosuyla ve istikrarlı durumuyla şanslı. Ve yedi nolu Saadet Sultan, bu Victor Galop temsilcisi Mehmet Salih Çelik'le yine benim ön plana çıkan diğer safkanlar. on, altı, bir, sekiz, yedi benim bu koşu için sıralama oldu. Günün dördüncü koşusu altılı ganyan üçüncü ayağına geldik ve Karataş Belediyesi koşusu bir kısa vade altı dişilere ait. iki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışı. Bu arada arkadaşlar e, yarışı program bölüyorum da kusura bakmayın. Ya dün e, bu altıncı koşuda dokuz on safkan tek vermiştim ben Kocakaya'nın bilmiş olduğunu da. Ya oradan altılılar benim gitti. E, ya ben böyle bir tuhaf bir yarış görmedim. E, yarışın ilk metrelerine itibaren zaten dokuz numarayı aldı. Arkasına Vedat Abiş ısrarla yani bin metre boyunca birbirine liderlik mücadelesi yaptılar. Yani sanki ikisinin dışında at yokmuş gibi. Zaten bin iki yüzlerin oraya geldikleri zaman yaptıkları hareket yüzünden ben eyvah dedim, gitti. İkisi de olmaz artık yani. Çünkü yüksek tempoya çıkardılar. İlla ya sen ya ben muhabbetini, ama bu tempo ile zaten ikisinin de olmayacağı aşikar. Yani aprantiler yapsa şimdi dünyanın lafını yerlerdi ama bu usta jokeylerin yani bu hatayı yapmaları ben hiç anlam veremedim. Bu yarış severleri hiç mi takmıyorlar? Ee, yazıklar olsun yani benim söylediğim kelime bu. Yani e, ısrarla liderliğe ama çalıştılar ve yarışı haddinden fazla temponun üstüne çıkarıp hızlandırdı. Zaten artık bu tempo ile zaten bu yarışı bitiremeyecekleri belli bir şey. Ama kopardılar mı? Kopardılar işte. E, yarış nasıl koparılır? Bu şekilde koparılır arkadaşlar. Gelelim bugünkü koşulara. E yine dördüncü koşu altılı ganyan üçüncü ayağında ben iki nolu Speedy Eda. Bu Duty Free temsilcisi Mehmet Akyavuz'da yine güzel bir formu var. Son üç, birinciliği de bana göre gayet tatminkar. Biraz rakipten oranı ağır kilo ama safkanın genel durumu iyi. Bir nolu hedefim sensin. Bu Nativan temsilcisi Ahmet Çelik'te yine istikrarlı ve formda. Bir de yedi nolu Elli Queen General Coertes temsilcisi Kocakaya'da son yarışındaki birinciliği gayet tatminkar olan safkanda önlerde şanslı isim. iki bir yedi benim bu koşu için sıralama oldu. Günün beşinci koşusu altılı ganyan dördüncü ayağına geldik. Şartlı beş, üç ve yukarı İngilizlerin iki bin yüz metre kum yarışında. dört safkan arasında koşacak olan bir yarışta işte dört safkanlı oldu mu işler inanın tehlikeleşiyor. Çünkü herkes birbirinin nerede <laughs> ne yapacağını görüyor. Ama kalabalık yarışlarda öyle değil tabii ki. E, iki nolu White Spear, bu Victor Golok temsilcisi en azından dört kilonun vermiş olduğu avantajıyla Serkan Yıldız da benim ilk sırada şanslı gördüğüm isim. Ama tabii ki iyi bir form yakalayan bir nolu Şanlıtay'ı da Mehmet Akyavuz'a ihmal etmemek lazım. Yani geri kalan üç ve dört olmaz mı?
Kesinlikle e, geliri var. Ama tabii ki burada e, iki biri yazıp bayağı bir şekilde geçmenizi önereceğim. Ama dediğim gibi eğer bütçeniz uygunsa bayağı kapatmanız bence en hayırlısı olur. Çünkü burada bana göre üçünde dördünde rahatlıkla geliri var. Ama tabii ki bütçeye bağlı bir şey. iki bir benim bu koşudaki sıralama oldu. Ama dediğim gibi e, imkanı olanlar kapatsınlar arkadaşlar. Günün altıncı koşusu altılı ganyan beşinci ayında Maiden üç yaşlı Arapları bin dört yüz metre kum yarışı ve sekiz safkan arasında koşacak olan bu yarışta iki nolu Can Berke arası temsilcisi Velat Demir'le yakalamış olduğu güzel formuyla iyi hazırlıklarla en azından grubun uygunluğuyla kazanmaya bir hayli yakın gördüğüm isim. Ben de tek olarak önereceğim arkadaşlar bu iki nolu Can Berke'yi Velat Demir'le. Evet, günün son koşusuna geldik. Şartlı üç, üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre kum yarışına. dört ve on ikinin ekir olduğu on iki safkan arasında koşacak olan bir yarışta on nolu oğlum Yusuf, bu Ballıkaya temsilcisi Mücahit Bayır'la en sonunda bir güzel bir üçüncülük yapan ve çalışmalarında bir hayli e, ön plana çıkan isim oldu bende. on nolu oğlum Yusuf. Daha sonra bir nolu Cinnamon, bir Victor Galop temsilcisi Nizamettin Demir'le oldukça istikrarlı ve formda gözüküyor. dört nolu Baba Bülent ekürü avantajıyla start alacak olan bu Kaneko temsilcisi Emrah Sincan'da yine güzel bir form yakaladı. Ve bir de on bir nolu Perfect Effect, bir Toket temsilcisi Müslüm Çelik'le yine bugünün şanslı gördüğüm diğer safkanı. on, bir, dört, on bir benim bu koşu için sıralama oldu arkadaşlar. Hemen şablonumuzda bakalım arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.